Merhaba sevgili takipçilerim, sevgili gönül dostlarım, Dengeli Tarot kanalına hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz, safa getirdiniz bakalım. Ne yaptınız, nasılsınız, iyi misiniz? Evet, umarım hepiniz iyisinizdir. Şimdi masamızın düzenini bozmadık. Şöyle dedim, bu düzen varken bir bakalım. Bu aklınızdaki kişi, şöyle bir birkaç değişik yapayım dedim. Bu enerji kartlarını falan alayım. Değişik kartlarla bir destek yapalım. Burada bakalım. Şu an mevcut düşündüğünüz, aklınızdan geçirdiğiniz o kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor bakalım. Düşünceleri neymiş? Orada bir değişiklik var mı? Bakalım enerjiler değişmiş mi? Yoksa ya fikri, hani fikri sizin üzerinize düşündüğü, yani sizin e, sizin taraftan düşüncelerini neymiş? Nasıl düşünüyor sizi? Nasıl düşünüyor? Ne düşünüyor? Ne yapmak istiyor? Bakalım. Düşüncesini, sırf düşüncesini soralım. <clears throat> Sevgili kolektifimin enerjisi enerjim olsun, niyeti niyetim olsun. Layık doğru bilgileri almaya niyet ediyorum ve aktarmaya. Bakalım bu sevgili sizin aklınızdaki kişi. Şimdi şöyle kapalı yapalım. Sonra açacağız. Bakalım sevgili aklındaki, aklınızdaki kişi. He, benim gönül dostlarım hakkında ne düşünüyorum bakayım. Şimdi bizim kız diyeceğim artık da, bizim kız, bizi bakanlar bayan oldukları için. Bizim kız hakkında ne düşünüyorsun bakayım? Ne yapmayı düşünüyorsun? Düşüncesine bir bakak. Soralım, sıra sıra soralım. Oo, ne düşünüyor? Diyor ki bir e, acele, alelacele bir yola mı çıksam diyor. Geç mi kaldım bir yerlere? <laughs> Heyecan mı var burada? Bakalım daha ne düşünüyor? Bir diyor yola çıkmak istiyorum ama diyor bir şey de. <laughs> Yani diyorum ki diyor bir öyle bir böyle. O gitmiştir zaten. Beni, o beni beklemez. Çok beklettim ben onu. Şimdi ise o çoktan yaktı gitti. Artık kupayı mı yaktı? Denize mi attı? Göle mi attı? Yoksa <laughs> aa buraya bakın. Şuraya bak. Yoksa diyor yanında başka birisi mi var? Bak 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 bak. Ne düşünüyor ne düşünüyor? Vah vah vah. Şimdi sen burada asılı bırak. Askıya al bizi. Ondan sonra da düşün ki karşında birisi mi var acaba?
Acaba? Ee, sen de burada kupa kralı ol. Yani ben diyor o en iyisi gitmiştir. Ben boşu boşuna zaten günde battı. Çoktan da geç kaldım. Yani buraya gitmeme ne gerek var artık diyor. Bari hiç e, yerimden kıvramayayım. İçimde saklayayım ben bu duyguları. Yani burada oturttum o yerde oturtur, <laughs> oturayım. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Düşünceleri neymiş dedik. E daha ne düşünüyorum bakalım. Şu ötekilerden de alıyorum. Sırf düşüncesini soracağım bugün. Evet bakalım. Ş- şöyle yapacağım. Hı. Hmm. Bak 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 neler düşünüyor da neler. Neler düşünüyor. Ya diyor ben bunu neden unutamıyorum? Bu kızı, bu bizim kızı neden unutamıyorum ben diyor. Ben bu bizim kızı neden unutamıyorum? Ya diyor atacağım da adım atacağım da diyor. Nasıl atacağımı da bilemiyorum. Çünkü önümü göremiyorum ki diyor. Yani uzun zamandır da ondan bir şey duymadım diyor. Bu diyor yani diyor hani neyin içerisindeyim ben acaba? Şimdi oyunu bana çevirdi diyor. Artık diyor ben şey nedir arkası arkasını döndü gitti. Benim yaptığımı o yapıyor bana. Sanki bedel ödetir gibi. Şimdi de kaldım diyor. <laughs> Bu oyunu diyor <laughs> yaptığım oyunun içine kendim düştüm diyor. Kafam ağrıyor diyor vallahi bak aha aha. Aha, kafaya bak. Kafam acıyor, şey ağrıyor. <laughs> Ağrısın ağrısın. Ama diyor ben diyor ondan diyor gerçekten yuva olmak istediydim. Yani aile olmak istediydim ama şu ailem yok mu diyor beni diyor gerçekten diyor perişan etti. Peki daha nasıl görüyor sizi? Ne düşünüyor, ne görüyor, nasıl görüyor? Hmm. Ya diyor o acaba evde ne yapıyor? Bu evde ne yapıyor? Bu ne? Ya şey değnek e, <laughs> ya diyor ben de diyor şu e, belli ki burada bir şey var. Diyor ya bu kendi kendine me- merkezine geldi diyor. Artık diyor o beni bırakmaz zannetmiştim ama gerçekten kendine döndü diyor. Bir imparatoriçe oldu belli ki diyor. Benden acaba ne saklıyor diyor bak bak bak. Acaba iletişime geçsem mi geçmesem mi? Bir adım atsam mı atmasam mı? Öyle düşünüyorum diyor. Ama diyor onun hiçbir şeye ihtiyacı yok ki diyor. Yani ben onun yanına gideceğim nereye? Ben neresine sığacağım o, o kişinin? O kişinin hayatına nere, nerede yer alacağım? Nerede yer alacağım diyor. Zaten diyor o huzurlu mutlu. Ben siz de iyi diyor. Hmm.
Adım atsam ne yazar diyor yani. Çünkü diyor bu her şeyin farkında. Onun elinde beyaz kuşlar, benim elimde kargalar kaldı. Yani demek istiyor, yaptığım işe <laughs> kendim düştüm. Yani bir tuza şey gibi bir oyuna geldi. Ee, bir güç savaşına girmiştim daha doğrusu. Sanki böyle e, ona acı çektirmek, biraz e, ders vermek gibi. Ama maalesef diyor kendi kendi kazdığım kuyuya kendim düştüm. O, o bizim kızın diyor her şeye, hiçbir şeye ihtiyacı yok. Ben onun hayatında neresine yer, e, yer alacağım? Bana hiç ihtiyacı yok ki. Şuraya bak. Artık diyor ayaklarım da yerden kesildi. Yani gidecek yüzüm de yok. Adım atacak ayaklarım da yok. <laughs> Adım da yok. <laughs> Öyle diyeyim bari. Aa, adım atacak ayaklarım da yok. Adım atacak şey yüzüm kalmadı. Peki daha ne diyorsun bakayım? Hmm, hep kılıç zaten, hep kılıçlar ve şey kargalar. Yani hep sıkıntı. Hep kafa. Hep kafa kafa kafa. Evet. Ya diyor benim burada diyor birinden kurtulayım derken ötekini kaybettim diyor. Kurtulayım derken çünkü burada ikisinden de oldum diyor. Yani belli ki hayatında birileri vardı. Oradan çıkamadı. E, oradan kurtulayım derken sizi de kaçırdı. Siz daha önce bırakmış gitmişsiniz. Bu buradan kurtulamadıysa da. Evet, aynen öyle. Benim diyor yalanlarım, oyunlarım. Ondan sonra ona sinirlenmem, öfkem. Ondan sonra sırf diyor akıl işi, e, akıl oyunlarına geldim diyor. Bak resmen akıl oyunlarına geldim. Bak bak. Ha, büyücü bir de e, kılıç e, ası. Akıl, akıl oyunlarına geldin. Ne oldu sonra? Ne yenisi kaldı ne eskisi kaldı elinde. Şimdi kaldın mı? Şimdi ne e, adım atacaksın, nereye atacaksın? Bu ne? Başlangıç yapmak istiyorsun ama nasıl? Peki daha ne diyorsun bakayım? Ne düşünüyorsun daha? Dünya kartı, şeytan kartı, değnek kraliçesi. <laughs> Hay Allah'ım, tılsım e, şey e, şövalyesi ve tılsım üçlüsü. Ya diyor birinden diyor şeyi kurtuldum. Ötekini kaybettim. Bir birisi daha diyor önümde duruyor. Bak, bak burada birisi daha duruyor. Yani o da diyor yani başlangıç yapacağım diyor. O da önümü kesiyor diyor. Yani bu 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 nedir? Hepsi diyor beni diyor elinde bir kukla gibi oynatıyor diyor. Bak bak. Şuraya bak. Şurada kukla gibi oynatıyor diyor. Belli ki kukla gibi oynatıyor. Buradan da <laughs> önümde duruyor diyor. Adım atamıyorum. Bunu da diyor savarsam başımdan ondan sonra diyor geleceğim. Ondan sonra geleceğim. Ama bir manayla, bir bahaneyle, bir bahaneyle diyor geleceğim. Peki Daha ne diyorsun bakalım? Daha ne diyorsun? Ne söylemek istiyorsun daha? Ya diyor yaptıklarıma çok pişmanım diyor. Çok pişmanım. Gerçekten de beni de sen bilmiyorsun ki diyor, beni de yaralayan insanlar vardı etrafımda. Bak burasını gerçekten öyle diyor. <laughs> Şimdi inandık mı? İnanmadık tabii. Ama böyle diyor, ne yapayım? Diyor ki ya diyor iş yerinde mi? Birlikte çalıştığım insanlar mı? Orada da diyor benim diyor bu iş arkadaşları da diyor işime karıştı. Önce diyor onlara inandım diyor. Sana inanmadım diyor. Sonra diyor bunlara inandıktan sonra diyor burada da e, yanlış kişilere inandığımı, yanlış kişilerin e, yolla, e, gösterdiği yollardan izlediğimi ve orada yanlış olduğumu fark ettim diyor. Halbuki diyor sen diyor bana bu kadar güzel aşk diyor kalbini açmışken, bana e, var olduğunu göstermişken ama ben diyor senin değerini anlayamadım. Şu sonuç kartına ben de diyor artık diyor kılıç kralı oldum. O kadar öfkeliyim ki diyor. Hayatımdaki çıkaramadığım o kadına mı? İş arkadaşına mı? Ondan sonra kime diyor diyor kızsam diyor az diyor. Ama diyor ben de kabahat, kendi suçum, kendi kabahatim. Önce sana duygularımı gizledim. Gerçekleri anlatmadım. Sonra diyor etrafımdaki kadınlarla uğraştım. Hayatımdaki kadını zaten önüme, ayağıma, elime ayağıma prangalar koymuştu. Oradan kurtulamadım. Bir de iş arkadaşlarıyla bir sıkıntı derken hayat aktı geçti gitti diyor. Yani hayat aktı geçti gitti. E peki madem öyle aktı geçti gitti. Nereye aktı geçti gitti diyesim <laughs> geldi şimdi. Yani şimdi böyle bu insan etrafındaki çok oyalanmış, çok aman sağda solda orada burada, ondan sonra askıya almış, yok e, gelmek istemişmiş de gelememişti, gelememiş de efendime söyleyeyim daha neler. Peki şimdi bir dakika şöyle yapalım. Ay. Daha ne düşünüyorsun? Düş, ne düşünüyorsun bakalım daha, daha ne düşünüyor hakkınızda? Şöyle yapalım. Ay çok güzel ya bu ağaçlar nedir yapraklar. Bakın kırmızı, sarı, portakal rengi. Yani böyle sarı ton. Acayip güzel tonlar var. Sarı kırmızı ton. He, söyle bakalım daha ne düşünüyorsun? Sırf düşüncesini soruyorum. Sırf düşüncelerine neler düşünüyor? Kendisini hakkında, sizin hakkınızda. Şöyle. Heh.
Bir açalım. Kalpten kalbe diyor sohbet etmek var diyor burada. Tabii bu diyor sohbeti yapabilirsek, bir araya gelirsek. Yalanlar çok oldu diyor. Ben bu sohbeti yapmak istiyorum kalpten kalbe de diyor. Ama biraz yalan katmam lazım, içine dahil etmem lazım. Çünkü diyor yani özgürlük, çözüm, bu yalanları nasıl ben örtbas edeyim? Evet, ben özür, özgürlüğüme kavuştum ama çözüm arıyorum şimdi ama karşımdakine de adaletli olmak istiyorum, dürüst olmak istiyorum da diyor. Ama burada diyor yalanlar da var diyor bakayım. Bunu nasıl kapatacağım? Bu yalanları nasıl kapatacakmış bakalım. Soralım bakalım. Nasıl yapacağımı e, bilemiyorum. Çözüm, çözüm arıyorum da diyor. Nasıl bunu <laughs> bu anahtarla diyor o kapıyı nasıl açarım? Bu anahtarla o kapıyı nasıl açarım? Peki daha ne düşünüyor bakalım. Bu kendi düşünceleri, bu da size karşı düşünceleri olsun. Hadi bakalım. Ah ah ah, bu ayrılık diyor beni bir oradan bir oradan, ikimizi bir aradan, kalbimizi de ayırdılar, bizi de ayırdılar. Yani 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 ne denir buna? Tutku diyor, kaygı. Senin tarafından ne düşünüyor? Valla çok özledim diyor, tensel yaklaşım diyor, istiyorum. Çok kaygılıyım, çok yalnızım, çok perişanım, çok özledim. Yorgunum, bittim. <laughs> Tükendim diyor, depresyona girdim. Senin yüzünden depresyona girdim diyor. Siz ama buna bir, bir ders vermişsiniz yani. Ee, çok da güzel olmuş. Çok da güzel olmuş. Bir ders vermişsiniz. Çok da güzel olmuş yani. Evet, bakalım. Şimdi e, eri, şey, dişil enerjiyi bir soralım. Şöyle biraz yukarı alalım böyle. Evet, çok özlemiş. Ay çok diyor sıkıntılıyım. Ay diyor ben ne yapacağım, ben tükendim diyor. Yorgunum, çok yoruldum diyor ya. Ben çok bittim diyor. Depresyonlardayım. Des, neydi? Depresyonlardayım. <laughs> Ay, depre, depresyonlardayım. Hadi bakalım. Siz ona ne demek istiyorsunuz? Şöyle. Ya sizi böyle görüyor ya siz ona böyle konuşuyorsunuz. Nasıl yapalım? Şimdi aslında sizin söylemek istedikleriniz bu. Siz ona ne diyorsunuz? O size ne diyor? Bir bakalım. Hadi bakalım.
Eril ve dişil kartları. Hadi bakalım ne diyeceksiniz birbirinize. Bir bakalım. Her şey tamam lakin bu yara tam kapanmıyor. Bakın eril diyor, eril, eril. Eril sizi, sizden giden bu ayrılığı ortaya koyan. Her şey kapanıyormuş da. Efendime söyleyeyim. Şuradan bir Venüs kartı çekeyim. Heh, bu düştü. Bu size gelsin. Bu size gelsin. Şunu da şöyle koyayım. Hasta değilim. Bu da sizin ha. Bakın. Hasta değilim, kırık döküyüm. Allah'ım ya Rabbim, bunlar ne oluyor burada? Burada e, kapanmayan yara var. Birinde, biri de diyor hasta değilim, kırık döküyüm. Sen diyor kırdın döktün, parçaladın yani. Parçaladın diyor. Neyse şöyle yapalım. Bir tane de buraya alalım. Aha, bir tane düştü. Bunu da buraya alayım. Bu Mars e, eril enerji. Duygusal e, ifadeler diyor. Hmm. Şimdi burada duygudan e, soralım bakalım. E, eril enerji ne duygusundaymış? Romantizm. Allah'ım ya Rabbim bakın ha. Şimdi burada romantizme gelmiş bu adam. Bu eril. Siz stresli gerginim diyorsunuz. Ne romantizmi? Seni havada böyle bir parçalayasım geliyor <laughs> diyorsunuz. Ay, şimşekleri kafana çakacağım. <laughs> Hadi bakalım. Şuraya bir bakalım. Bizim dişil ne diyor? Yalvarırım ben, bana aşktan söz etme. Artık siz ne aşka inanıyorsunuz, ne meşke inanıyorsunuz. Hiçbir şeye inandığınız yok. Yalvarırım bana aşktan söz etme diyorsunuz. Karşınızdaki de diyor ki Eril Efendi, senden öte sana gelmek ister bu gönül. Bak şu aleme ay döner, dünya döner, alem döner. Gidip de dönmeyen var mı? Gidip de dönmeyen var mı? Yani ben gittiysem de gene gelirim diyor. Doğru anladıysam. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi bir de böyle bakalım. Siz ne diyorsunuz? Senin için e, ağlamadım. Sen tarafından ağlatıldım. Hmm. Senin için ağlamadım. Sen tarafından ağladım. Yani sen tarafından ağlatıldım diyor. Ağlatıldım. Evet. Sen tarafından ağlatıldım. Senin için ağlamadım da sen tarafından ağlatıldım. Vay be. Evet. Bakalım karşılıkta e- Eril ne diyor? Seni düşün, düşündüğüm şu günlerde namütenahi bir fezada süzüldüğüme hisseder gibiyim. Hmm.
Evet bakalım sen böyle ne güzel kelimeler dökülüyor ağzınızdan. Bakalım dişiller ne diyor? İçimdeki çocuk ve ben sana öylesi alıştık ki bizi üzmeden korkuyorum. Bizi üzmenden korkuyorum. Bilhassa ağlarsa bu çocuk korkarım öfkemin şiddeti seni ziyadesiyle incitir. Hmm. Evet, çok incinmiş bizim dişiller. Hem öfkeli hem incidi yani üzgün zaten diyor. Gerginim diyor, kırık döküyüm diyor. Da ne desin yazık. Bir bakalım eriller ne diyor? Biraz gitmeye biraz da kalmaya mecburum. Allah Allah. Sebep diyesim geldi. <laughs> Tövbe yarabbim. Neyse bakalım bu. Tabi bahaneleriyle ondan sonra gelecek. Siz ne diyorsunuz? Hayır sen ayrılmıyorsun. Ben seni terk ediyorum diyorsunuz. Vay be bu sert çıktı valla. Helal olsun ya. Helal olsun bizim dişillere. <laughs> Hayır sen ayrılmıyorsun. Ben seni terk ediyorum diyeceksiniz. Haydi bazıları vallahi kılıçları çekecek. Evet. Eriller ne diyor? Güzel olduğun kadar küstahsın da. Gururumu incitmenize müsaade e- edemem küçük hanım diyor. Oo. Güzel olduğun kadar küstahsın da gururumu incitmenize müsaade etmem küçük hanım. Vay be. Lafa bak. Vallahi bir torba laf dolu. <laughs> Yani la, şey laf gelince hiç şeyde bırakmıyor yani. Ne derler mangalda <laughs> kül bırakmaz. Hepsini ortaya döker. Hadi bakalım. Burası siz ne diyorsunuz? Rica ederim artık tadında bırak. <laughs> Evet. <laughs> Bu güzeldi. Bizim ülke ne dişiler kibar kibar söylüyor işte. Daha ne yapsın? E bu eril ne yapıyor? Son sözü. Kalbimle sevdim seni, aklımla silemiyorum inan. Ha, bu da bu üzerine kabak olsun. Böyle dedi ve ondan sonra romantizm. Yani şimdi burada naz eden, bakın burada naz eden bir dişil var. Ya tabii e, yerli bir naz bu. Em, ne, yerli öfke, yerli sinir, <laughs> yerli hırçınlık. Yani ne desin? Yerden göğe kadar haklısın dişil diyesim.
Ama burası diyor ki tamam giden, baksana diyor, zaten senden öte sana gelmek ister bu gönül. Bak şu aleme ay döner, dünya döner, alem döner. Gidip de dönmeyen var mı diyor. Pes dedirtti yani bana. Neyse, burada gidip de dönmeyen var mı? Belli ki bu dönecek. <laughs> Bu dönecek. Hadi ben size bir melek kartı çekeyim, bakayım ne diyor. Melek kartı ne diyor? Melek kartımız ne diyor size? Belli. Belli ki bu kişi dönecek. De? Melek kartı ne diyor? Size ne diyor? Yeni bir aşk çok yakın, yeni biriyle veya mevcut ilişkinde yeniden alevlenen tutku sayesinde sevgi vermeye ve almaya açık ol. Hı, da bu, bu da yani bunun üzerine bir mühürledi. İmzasını attı yani. Demek istiyor ki ya bu yeni aşk ya da gerçekten mevcut olan bir as, aşk yani. Hani bitmiş olabilir ya da kırgınlık artık birbirinize kılıçları çekmiş olabilirsiniz. Ama burada bir şey daha bitmemiş. Tamamlanmamış, bitmemiş, son ermemiş. Ama bu kızgınlıklar, kırgınlıklar, böyle dargınlıklar bitecek. Belli ki bu insan gelecek dediğine göre. Hadi bakalım. Dediğine göre bu insan geliyor. Evet, bunu da güzel bir e, sözle bize ifade ettir kendini. Şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, demek ki <clears throat> sizi bu insan gerçekten nasıl düşündüğünü <laughs> dile getirdi. Hepinize uyar mı? Tabii uyduğu kadarını alın arkadaşlar. Bu bir kolektif açılım. İş olsun bakalım, düşüncelerini sorduk. Ama yani baya bir yerlere takılmış. Düşünceleri çok karışık. Hem korku, kaygı, hem özlemiş, hem şey tükenmişlik sendromuna girmiş. Tükenmiş, yorgun, bitkin. Depresyon yaşıyor artık, depresyon. Sizsiz bir depresyon. Çünkü neden? Burada bak haksızlık yaptım diyor ona diyor. Ya size ne yaptıysa ona aynısı yaşatılmış. Ama yani bu da olması gerekiyor. Sistem bir şekilde ondan acısını çıkartır yani. Çıkarmadan yap bırakmaz. Çıkarmadan bırakmaz. Evet. Çıkarmadan bırakmaz. İyi mi olsun desek yoksa ne desek? <laughs> Gece. Aman hatasız insan yok şu üç günlük dünyada. Vallahi bak öbür taraftan dünyanın öbür ucunda e, can kaybına e, üzülüyoruz. Buna mı üzüleceğiz? Vallahi ya. Gelen gelir, gelmeyen de gelmez. Gelirse o zaman mücadeleye girsin bakalım. Kendini bir göstersin size bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdilik böyle bir açılım olsun bu da. Ee, bakalım aklınızdaki kişi sizi düşünüyor mu? Düşünüyorsa nasıl düşünüyor? Evet. Hadi bakalım burada bırakalım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.